Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Sevgili balıksever takipçilerim, bugün tekneden olta balıkçılığı için İzmir Çeşme Ildır Çay Ağzı limanından Umut Kaptan'ın teknesiyle birazdan açılacağız. Sabah beş buçuk sularındayız şu anda. Hazırlıklarımız bitti neredeyse. İnşallah eğlenceli ve güzel bir av olur dileğiyle bugün nasibimizi arayacağız. Hayırlısı bakalım. Bugünkü av grubumuz sevgili Hidromek firması çalışanları. Beni konuk ettikleri için, aralarına aldıkları için, bugünkü avda birlikte olduğumuz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah birlikte verimli bir av yaşarız. Hakan kardeşimiz güzel bir mercan yakalamış.
Rast gelsin.
Ufak bir yer değiştirme yapıyoruz. Biraz daha iyi av yapabilmek için.
Harika olur.
Daha iki paket daha içinde var.
Aha kaya kaya geldi bak. Hakikaten kaya balığı geldi.
Vallahi kaya abi. Yerden kaya çektik ya.
Mavi izmaritle beraber kaya geldi.
Bak. Vallahi kaya çektim ya.
O da bir değişik yani.
Vallahi.
Kutlay kardeşimizden bir mırmır.
Hadi bakalım rast gelsin.
Akım yaptı be.
Özkan Bey'den bir duble.
Maşallah. Oh, rast gelsin.
Serkan abi.
Görelim.
Evet abi.
Görelim.
Abi bak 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 bak.
Maşallah ya. Görelim. Hemen geliyorum. Bakayım. Göster. Maşallah. Oh, rast gelsin. Karagözler sardı demek ki. Hemen İrfan Bey de şöyle. Oh, rast gelsin.
Benim değil, benim değil. Dur kutlayın.
Kutlayın olsun. Baba oğul işbirliği yapıyorsunuz. Evet Erhan Bey. Oh, maşallah. Rast gelsin.
Kuzu kuzu tabak tabak.
Kuzu. Vay be.
Bir güzel karagöz de Celil kardeşimizden.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Bayağı iyi. Yani teknenin en büyüğünü aldın ha.
Vallahi güzel.
Rast gelsin bakalım.
Benim ortadan ses geliyor oradan cayıl carıl. Cayıl cayıl. Oh iyi.
Ben bilmiyorum zaten. Ben vuruşu, vuruşu hissetmiyorum. Vuruşu hissetmeden yapıyor zaten şerefsizlik.
Oh maşallah.
Oo maşallah maşallah be.
İki tane birden geliyor da ondan. İki tane birden geliyormuş. Oh oh oh.
Orada Serkan güzel iş yapıyor orada ben.
Oh.
Üstteki güzel. Bakalım Serkan, Serkan. Ne çekiyorsun orada? Kuytucana geçmişiz. Boyunu göreyim.
Rast gelsin bakalım. Boyu
İrfan abi.
Onu çek.
He.
Abi üstteki benim bak buradan geldi de haberin olsun.
Oh, maşallah.
Duydun mu?
Doydu.
Üstteki benim ona göre.
Helal Kutlay. Hadi rast gelsin bakalım.
Teşekkür ederim, sağ ol. Takayım abi.
Kovalara şöyle bir göz atalım. Kovalar yavaş yavaş doluyor. Bugün karagözler çok hızlı. Yani verimli bir karagöz avı olacak gibi görünüyor.
Ver. Şu canlı canlı takayım bir tane.
Rast gelsin bakalım.
Ver abi elindekini takayım. Biraz daha vereyim ben oraya. Bozulmasın şimdi.
Bu kaptanımız balık yakalamıyor, böyle düşünüyor.
Boş. Aynen.
Boş çekelim bir. Yemlerle alemle. Erhan Bey bacağına yapıştırdı kocaman. Boş ver ya. Millet neler koyuyor.
Alayım onu.
Çekerken bir haber olsaydı, aynayı da görseydi takipçiler güzel olurdu tabii. Ama olsun yine de rast gelsin Hakan'ım.
Bir dahaki sefere haber veririz. Teşekkür ederim.
Yine tabak gibi çektin yani.
Sevgili takipçiler, balık bugün hızlı, karagözler hızlı.
Oy maşallah.
Ben de balık tuttuğum için aynaları yakalayamıyorum, yetişemiyorum.
Boş.
Çok özür diliyorum.
Göremiyorum, kaldır.
Uf, maşallah rast gelsin.
Maşallah.
Tam fotoğraflık tabak gibi ya.
Sekiz kişi bir kere de doyacak ya.
Ne beğenmiyor musun sen bunu? Sen bilirsin.
Evet, bu da güzel.
Bakalım bizimki ne oldu. Seni çekiyorum galiba. Yok.
Maşallah işte bu ya.
Evet.
Tabak tabak.
Evet. Sevdiler bunlar bugün seni ya.
Sevdiler abi.
Bugün karagözler hızlı.
Balık da çekiyorum, seni de çekiyorum.
Karagöz candır abi, karagöz candır.
Yine mi melek ya?
Biraz ayna yakalayalım. Yetişemiyoruz çünkü. Oo yavaş. Büyük geldi. Yavaş, hiç düşürme yavaş. Oh. Maşallah.
Başım ağrımaya başladı bunların gürültüsünden anasını satayım ya. Carır carır carır.
Evet. Tabak gibi Özkan Bey'den sevgilerle. Rast gelsin. <laughs> Maşallah ya. Uh. Bu da Hakan Bey'den sevgilerle olsun.
İrfan abi.
Oh, tabak gibi.
Bu olmuş olmuş.
Rast gelsin.
Şeyleri içine mi koydun?
Niye çıkamadın? Beyler tuvalet boş. Ellerinizi yüzünüzü yıkayın.
Yavaş yavaş bugünkü avın sonuna geliyoruz.
Artık bu tarafa gelin. Burada düşmeyin Allah korusun.
Artık yorgunluk iyice üzerimize çöktü.
Müşver.
Arkadaşlar e, ufak ufak bir şeyler atıştırıp su içip dinlenmeye çalışıyor.
Çöp nerede abi?
Ya çöp burada.
Kaptanımız Umut Bey motorun marşına bastı, teknemizi çalıştırdı. Yavaş yavaş dönüş hazırlıkları başladı. Bugünkü bu güzel, eğlenceli, verimli av için Hidromek çalışan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu güzel gün için. Bizlere bu güzel avı yaptıran Umut kaptanımıza da teşekkür ediyorum. Sevgili takipçilerim, bugün sizlere balık avı ile ilgili verimli çekimler yapmaya çalıştım. Fakat e, Karagözler bugün çok hızlıydı. Dolayısıyla sizlere ayna çekimleri, o heyecanları belki biraz az yansıtmış olabilirim. Kusuruma bakmayın. Ben de çok yorgun düştüm bugün. Beğeni, like atmayı unutmayın. Pusula Çağlayan'ı büyütmeye devam edelim. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz lütfen abone olsun. Yeni içerik ve avlarda buluşmak dileğiyle diyelim. Şimdi kaptanımız da yavaş yavaş teknenin çapasını çekiyor. Artık dönüş yolculuğuna başlamak üzereyiz. Bugün Çeşme'deydik. Yarın başka avlarda buluşmak dileğiyle, başka yerlerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.